Nabzı çok düşük.
Ben turnike yaptım ama olmadı. Çok kan kaybetti. Çok kan kaybetti. Ben turnike yaptım ama kanı durduramadım.
Hastanın kan grubunu biliyor musunuz?
Biliyorum. 0 RH negatif.
Karadaki ekibe haber verelim. Acil kan nakli yapılması lazım. Hastaneye yetişemeyebilir. Durumu çok kritik.
Benim kan grubum aynı. 0 RH negatif. Benim kanımı verebilirsiniz.
Emin misiniz doğru olduğuna?
Evet, evet eminim.
Eğer doğru değilse hasta şoka girer. Durumu daha da ciddileşebilir.
Yok eminim, eminim. Ah. Ah, inanmıyorsanız kimliklerimize bakın. Ah.
Peki.
Ah, yeter ki benim kanımı verin, canımı verin ama yeter ki kanımı alın haydi.
Çabuk çabuk kurban olayım, çabuk olun. Kuzey, dayan Kuzey. Kurban olayım dayan. Bak geldik hastaneye. Ne olur dayan.
Nedir hastanın durumu?
Silahla yaralanma. Kurşun bacağındaki damarı kopardığı için yüksek oranda kan kaybı var. Şuuru kapalı ama durumu stabil.
Acil ameliyata alalım. Hemen hemen.
Hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim.
Hastaya kanı veren siz misiniz? Size de serum takmamız lazım. Lütfen içeri geçin.
İyiyim ben, istemem. Gelme ula!
Geliyorum.
Gelme!
Geliyorum Mavişim. Tutamıyorum kendimi.
Gelme dedim ula! Gelme!
Geliyorum Mavişim, elimde değil. Au!
Ay!
Ah!
Ula ne oldu?
Vuruldum!
Nasıl vuruldun?
Vurdum vuruldum ya.
Ben yere nişanı aldım. Nasıl vuruldun?
Keşke kalbimden vursaydım Mavişim.
Dalga geçme Kuzey. Aa, çok kan kaybediyorsun.
Ben seni kaybetmişim. Kan kaybetsem ne yazar? Benim asıl kanamım gönlümde Mavişim. Ya sarılalım da koynunda ölüm.
Kuzey. Kuzey kurban olayım gözlerini aç Kuzey. Kuzey! Ellerim kırılsaydı ya Rabbim. Allah'ım sen onu kızlarına bağışla. Sen onu kızlarına bağışla.
Babam nerede?
Ameliyata aldılar. İyi şimdi durumu.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaptın ya, nasıl?
Şişt kız, sakin ol biraz.
Bırak Sefer abi Allah aşkına. Ya biz sana anne dedik. Seni biz annemiz belledik. Sen ne yaptın? Gittin babamı vurdun.
Kızım, bak saçma sapan konuşmayın ortalık yerde. Bir sessiz olun ya.
Neden Yıldız abla ya? Neden?
Ben bilerek yapmadım. Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla mı? Sen kimseyi yanlışlıkla vurmazsın. Nişan alır tam 12'den vurursun.
Nişan almadım. Ya ben vurmak istemedim. Sadece korkutmak istedim.
Bak ya. Özür kabahatinden büyük. Ya babam sana ne yapacaktı ki onu korkutmak istedin?
Kız.
Gelme dedim. Geldi. Git dedim. Gitmedi. Ay. Allah'ım. Çok pişmanım. Oh, çok pişmanım.
Pişman mısın? Senin bu pişmanlığın beni babamı kurtarabilecek mi peki? Ha? Kurtarabilecek mi?
Yeter ola, yeter. Bana bakın. Kol kırılır, yen içinde kalır bak. Canım pampam. Yani babanız da burada olaydı aynısını derdi şu anda size. Kuzey Yıldız'ın vurduğunu falan bir ulu orta söylemeyeceksiniz, konuşmayacaksınız o kadar. Anlaşıldı mı? Aferin hadi. Girin içeri hadi.
Oh.
Yıldız.
Abi. Abi kurban olayım beni yalnız bırak.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaptın ya, nasıl?
Ya biz sana anne dedik. Seni biz annemiz belledik. Sen ne yaptın? Gittin babamı vurdun.
Neden Yıldız abla ya? Neden?